Oldu. Çünkü çok işkence yaptılar. Bunların için anlatıyoruz biliyor musun? O kadar sıkıntılı, o kadar korku, o kadar telaş iken canlarının bedeli olarak gene İslamiyet'e sarıldılar, vazgeçmediler, korkmadılar, çekinmediler. Firavun da çok böyle zulüm yaptı. Bir kısım Müslüman oldu. Geldiler Firavun'a karşı dediler, la saygı lena, artık bizde korku kalmadı, sen ne bilirsen onu yap dediler. İstersen bin parça et dediler, iman ettik dediler. Her devirde Müslümanlara zulüm oldu. İlk kafile 14 kişi, kadın erkek bir arada Habeşistan'a hicret ettiler. Kafilenin içerisinde demiştim gene de Hazreti Osman'ın öyle bir amcası vardı ki asabi, gaddar. Hazreti Osman Ebu Bekir vasıtasıyla iman etti. Şimdi anlıyoruz ki o sahabeler birbirinin vasıtası vesilesiyle iman ettiler. Siz de birbirinize vasıta vesile olacaksınız. Hak, hakikat yoluna çıkacaksınız. İman etti. Hazreti Osman'ı çığırdı amcası, dedi iman etmişsin. Doğru mu dedi? Doğru. Vazgeçmiyor mu? Geçmiyor. Avanesini çığırdı. Bunu cıplattı. Arabistan'da hasır vardır. Bizim Türkiye'deki hasırlar gibi değil. Onlar sepet hasırları gibi hurmadan yapılır. O hasıra sardırdı.
O avanelerine dedi, alın, çalın bakalım. Hazreti Osman'a çağırıyorlar, bir taraftan dövüyorlar. O hurma lifindeki olan iğne gibi vücuduna batmaya başladı. Bütün vücudu kan oldu. Daha vazgeçmediniz diye sesleniyor başucunda amcası. Allah birdir diyor. La ilahe illallah. Öldürsen de vazgeçemem diyor. Onlar ürkeldi, çalın derken avanesi dedi ki, bu ölecek, bir mühlet verelim. Çıplak vücudunu kan ravan etmiş. O liflerin içindeki iğne gibi parçaları batıyor, kaldırttı. Her yerinden kan çıkıyor. Buna bir mühlet verelim birkaç gün daha. Eğer dönmezse o zaman tekrar yatıralım, tekrar dövelim. Ölenesine, ölesiye kadar çalalım dedi. Der. O amcası da dinledi. Haydi bırakıyorum dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah dedi. Ben bir daha ellerine düşersem öldürecekler, ne desin? Allah Resulü kaçın dedi, hicret edin. Nereye gidelim ya Resulallah? Habeşistan'a. Habeşistan da Mekke'ye uzak bir yer. Arada ileride bir boğaz var, deniz boğazı da. Kadın erkek 14 kişi oldular.
Hazreti Urguya da Peygamberimizin kızı. O Urguya anamız da düştü. O kum dibisinde yuvalana yuvalana gittiler. Kum dibisi çok zordur. Her yere bir tümsek kayar. Bir saat sonra o tümseği kaldırır, başka bir yere tümsek yapar. Orada kaldılar. Gene çok hadiseler oldu da ikinci bir kafile daha gitti. 70 kişi kadar. Habeşistan kralı Rum idi, Hristiyan idi. Arkasından istemek için gittiler, vermedi. Bana iltica edenler, bana sığınanları ben geri vermem dedi. İşte orada bir müddet kaldılar. Cafer-i Sadık dedi, Cafer-i Tayyar, Hazreti Ali'nin büyük kardeşi. Allah Resulü Medine'ye geçince birer ikişer Medine'ye geldiler. O da aile evlat geldi. Allah Resulü Hayber'de muharebe ediyordu. Harp bitmiş. Geldi Cafer'i kucakladı. Ey Cafer dedi. İki sevinç var. Birisi Hayber'in fethi, ikincisi senin gelmen dedi. Şimdi biz onları ele alırsak vazife olarak, hizmet olarak çok zayıf, çok aciz durumdayız. Yapamıyor. Yalnız bize düşen bir kurtuluş kapısı, kurtuluş ipi Allah Resulü Hazreti Ali yanına aldı. Amcasından saklı olarak buna imanı talkın etti, iman etti sabiyken. Tevhidi talkın etti Hazreti Ali kelamullah veke. Oku ya Ali dedi, yum gözünü tevhidi oku dedi. La ilahe illallah.
Hazreti Ali Allah Resulüne sabiken beyat etti. Tevhid kabul etti. Onun yanında büyüdü, onun yanında gelişti. Bu tarikat-ı Ali, Hazreti Ali Keremullah Veçe'den başladı. Hazreti Hüseyin derken derken ta Abdülkadir Geylani'ye kadar geldi. Abdülkadir Geylani Hazretlerine üç koldan tarikat-ı Ali'ye geldi. Abdülkadir Geylani Hazretleri zamanın kutbu oldu. Duası sebebiyle ölüler dirildi. Gavs-ı Azam oldu. Hatta bir sözünde diyor ki, bana sadık bağlı bir müridimi zulüm yapan olursa kefinini hazırlasın diyor. Şimdi sadık bir mürid bu evliyaların himayesindedir. Onların kontrolü koruması altındadır. Abdülkadir Geylani Hazretleri bütün evliyaların ıkrarıyla Gavs-ı Azam oldu, Seyyid-i Evliya oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona nurdan böyle bir pirin müridi olmak, böyle bir pire hizmet etmek Allah nasip eyledi. Allah Zülcelal lütf ikram etti. Allah Zülcelal ikram etmezse olmuyordur. Adem Aleyhisselam iki tane çocukları vardı. Birisi Kabil, bazı meselelerden dolayı tuttu kardeşini öldürdü. Peygamber çocukken ehli küfür oldu. Bize Rabbim lütf ikram etmiş.
Ümmeti Muhammed'den olarak gelmişiz. Şimdi o yolda hizmet ediyoruz. Şeytanın, nefsin şerrine düşmemek için Allah'a sığınacağız. Pirimizin himmeti çok büyüktür. Hristiyan'dan bir papaz sıkıştırdı, sen evliya olduğunu bilir ki ölüleri diriltiyormuşsun. Diriltebilir misin diye bir kilisenin için havlusunda bir ölmüş, eskiden ölmüş bir içine vardı, dua etti, kalktı, gereken cevabı verdi. Pirimizin himmeti çok büyük. Evliyalar uzak yakın demez ulaşırdı. Yetişir. Bunun için ki biz hizmet edeceğiz. Ta buralara kadar geldi. Şimdi Abdülkadir Geylani'nin çocukları çoktu. Her birisi giden gittiği yere bir sınır açtı. Çizgi açtı, tarikat kurdu. Babasının verasatını oraya götürdü, işletti. Bizim ülkemize de gelmişti. Bizim dedelerle kabileler bir arada yaşamış. Kayseri'ye kadar gelmişler. Efendim o zamanın idarecisi Gıyasettin gibi Selçuk Devleti Abdülkadir Geylani'nin çocuklarına vakıf arsası kurmuş, birçok yer vermiştir. Vakıf arsası da hisse almışlar. Devlet onları yaşantılarını kaleme almış, verilen yerlere kaleme almış. Bu ne zaman Selçuk Devleti? Bu Osmanlı'dan önce Selçuk Devleti vardı. Ta Peygamberimizin torunları, Abdülkadir de Peygamberimizin torunlarındandır. O sülaleden gelen bir sürü bu yeni yapmış olduğumuz kitabımızı işte Evlad-ı Resul'ün Anadolu'ya gelmesi, Anadolu'da Kadiri tarikatının kurulmasına sebep olmuşlardır. Kadiri tarikatı Anadolu'da üç kişi kurmuş. Birisi de Eşrefoğlu Urumi. O Eşrefoğlu Urumi İzmit'te, İznik'te, İzmit çevrelerinde, Bursa civarlarında ya, bizim dedelerimizin kurmuş olduğu tarikattan 100-200 sene sonra kuruldu Kadiri tarikatı. Şimdi bizim dedelerin kurdukları Kadiri tarikatı ilk defa Anadolu'ya gelmiştir. Abdülkadir Geylani'nin çocukları vasıtasıyla. Padişahlar himaye etmiş bunları. Gıyasettin devrinde Moğollar, Cengizler Kayseri'ye kadar gelmiş, bulduklarını öldürmüşler, şehit etmişler. O zaman Gıyasettin Selçuk Devleti'nin başındayken bu evladı Resulleri kılıçtan geçmesin, bunlar perişan olmasın, kökü kesilmesin diye alıyor. O bizim bulunduğumuz köyün çevresindeki oralara vakfediyor. İşte elhamdülillah biz son yazmış olduğumuz o cilt kitabını bunun için onların arşiv belgelerinden, Osmanlı'nın arşiv belgelerinden çıkarttık, toparladık. Belki kardeşlerimiz bundan faydalanamaz. Çünkü o Osmanlıca okuyamaz, okumaz. Ama onun Türkçesini, Kur'an yazısını Türkçe yazıya, Latin yazısına döndürdük. Tarikatın edebini, erkanını unutmasınlar diye son bölümde de Kadiri tarikatının edebini, erkanından bir bölüm yazdık. Allah lütfeder, ikram ederse Peygamberimizin torunlarının kabirleri baskıda gördüğünüz gibi garibane duruyordu. Onları bu sene küçük birer tane mescit, birer tane oturup yatıp kalkacak ev yaptıracağız. Gereken her şeyi ayarladık. Bize de yardım edecek kardeşlerimiz vardır. Sizlere de Efendim sıkıntı olmasın diye başka yerlere üzerine ayarladık. İnşallah o mescitlerde, o evde falan gelir, o ziyarette bulunursanız olur ki yolda düşer. İstanbul'la Kayseri arası biraz uzaksa da nasip olur, yol düşer. Efendim, şimdi bizim yolumuz Evlad-ı Resul yoludur. Bizim yolumuz efendim nesli peygambere dayanıyor. Zannedilmesin ki bu dünya böyle bizi bir köşe atarlar mıdır? Sizin her bastığınız adımlar ibadet taat yazılır. Niye? Sizlerin niyeti Allah'ın yolunda, Resul'ün yolunda, Resul'ün evlatların yolunda adım atıp sevgi beslediğiniz için sizin bastığınız her adımda 10 sevap ihsan eder Rabbim. Bu cemaat ahirette çok gülecek. Bu cemaat ahirette çok mağdurların elinden tutacak. Günlerde bu kaçıncı gün? Yıllardan kaçıncı yıl siz hesaplayın. Burada sizlere biiznillah söz veriyorum. Sizler çok mağdurların elinden tutacaksınız. Yani mağdur dersin, günahları sevabından fazla gelmiş cehenneme götürürken onların elinden tutup şefaat edeceksiniz. Bir kardeşim 3 kişiden 70 kişiye kadar biiznillah şefaat edecek. Biiznillah bunu, bu sözümüzle burada duymuş olun. Gün bir gün, yarın başka gün. Çok gelen göçtü gitti, biz de göçeceğiz. Sizi buralarda böyle görmem bizi biraz daha sevindirdi. Avrupa'da kardeşlerimiz nasıl yaşıyor, ne yapıyor diye öyle düşündüğüm günlerde olurdu. Geldik şükür cami, cemaat. Sizler daha huzurlu, daha rahatsınız. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi canı gönülden bağrıma basar, gözlerinizden öperim. Lillahi Fatiha Allah'ımız.